Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Xiaomi Mi Band 4'ün kutu açılımını yapacağız arkadaşlar.
Böyle.
Evet abi gel şimdi bunu açalım.
Çok sabırsızlanıyorum. Nasıl bir şey? Hiç görmedim.
Öyle şuradan şunu şöyle içinden alalım arkadaşlar. Bakın kutuda resmini gösteriyor arkadaşlar.
Şöyle bir güzel resmi var arkadaşlar, göstereyim.
Şöyle bir güzel resmi var arkadaşlar. Şurada zaten özellikler var. Onları sizden birazdan göstereceğim. Arkasında ne yazdığını şu an okuyamam ama Hepsiburadan sipariş verdik. Cuma günü sipariş vermiştik. Bugün geldi arkadaşlar. Az önce arkadaşlar. Bir de normalde bu 160 liraydı. Biz buna kupon yaptığımız için babam kupon yaptı.
Kupon
O yüzden de 140 TL'ye aldık. Şimdi ben bunu size özelliklerini okuyalım.
özelliklerini okuyalım.
En başta şöyle Çin bunu ürettiği için Çin yazısı var.
Göster.
Şurada en üstte arkadaşlar suda 50 metreye kadar inebiliyor. Onun altında böyle senin yürüme falan var.
Aşağı. Adım sayıcı var.
Adım sayar var arkadaşlar. En altta da nabız ölçüyor. Şimdi burada da herhalde var.
Nabzı ölçebiliyor. Döndür.
Bunlar Çince
Burada da renkli arkadaşlar. Renkli.
renkli oluyor.
Mesajları görebiliyor musunuz? Ama atamıyoruz mesaj.
Evet, mesaj atamıyoruz. Sadece bize atılan mesajları görebiliyoruz arkadaşlar.
Burada da uyku modu var. Bunu anlamadım pek.
Bu uyku modu 20 saat mi çalışıyordu? Onu tam hatırlamıyorum.
Evet arkadaşlar, böyle bir akıllı saat.
Arkadaşlar böyle bir akıllı saat. Hepsiburadan sipariş verdik. Şöyle arkadaşlar arkasında okuyabilirsiniz biz çektiğimizde.
Arkasında okuyabilirsiniz kendiniz.
Zaten gözüküyor.
Durdurursunuz.
Burada böyle açıklamaları falan yazıyor. Onun özellikleri yazıyor arkadaşlar. Akıllı bileklik diyor. Buradan okumaya başlayabilirsiniz. Böyle gigabyte falan da yazıyor. Evet. Tel de yazıyor.
Çok kullanışlı bir saat arkadaşlar.
Çok kullanışlı bir saat. Ben arkadaşlar bunun sizin almanızı tavsiye ederiz.
Size tavsiye,
Ben bunun arkadaşlar en beğendiğim. Evet, şimdi kutuyu açıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Şunu şuradan açabilirsem hop açtım.
affedersiniz. Ben bakabilir miyim? İlk önce merak ediyorum.
Şöyle. Şunu çıkartabilirsem.
Yardım edeyim istersen. Şarj kablosu ha değilmiş şarj kablosu.
Arkadaşlar burada mesela şunda yazım kılavuzları falan yazıyor.
Garantisi var. Yazım kılavuzu var. Bu da arkadaşlar garanti belgesi.
Şöyle.
Memnun kalmazsanız geri iade edebilirsiniz. Burada da kullanım kılavuzu yazıyor.
Evet.
Açalım mı?
Arkadaşlar bir de bunu açtığınızda diyelim biz şimdi açalım şunu.
Bir de arkadaşlar şurada kablosu var. Şarj kablosu.
Evet.
Burada da ne var?
Şuradan bakın şöyle açalım.
Şurada bir dakika o kalsın.
Şarj kablosu var. Böyle bunu kapatıp içine koyuyorsunuz. Kendisini de başlığa takıp şarj takıyorsunuz arkadaşlar.
Şarj ediyor.
Şimdi biz bunu
Şurada da bir şey var arkadaşlar. Bakın. Kılavuz gibi bir şey.
onun kılavuz herhalde. Onu da açalım şöyle.
Bir dakika aşağıda. Herhalde arkadaşlar.
Herhalde kılavuz arkadaşlar. Evet, kılavuzu. Onu böyle okuyabilirsiniz. Nasıl şarj edildiği her şeyi yazıyor burada. Yani size de tercih ederiz beğenirseniz. Biz beğenirsek iki tane alacağız arkadaşlar.
Açalım.
Şimdi şunu evet, buraya böyle katlıyorsunuz, koyuyorsunuz.
Ve bakalım nasıl bir şeymiş.
Şimdi şunu bir açalım.
Şöyle göstereyim.
Şimdi arkadaşlar saati açalım.
Saat de böyle. Ver sen bana. Göster.
Arkadaşlar saat böyle. Şöyle ekranı açılıyor mu şu an?
Ekran.
Şarjı var mı acaba? Bilmiyorum.
Arkadaşlar bir dakika. Nereden açılıyor size gösterelim ama. Biz de bilmiyoruz. İncelememiz lazım.
Biz bunu inceleyecek.
Şurada arkadaşlar kolunuza kadar bileğinize ayarlayabiliyorsunuz.
Evet. Zaten bu ne ya?
Delikler var. O delik şeyi yaz.
He, yapışıyormuş herhalde. Nasıl olduğunu bilmiyoruz. Açamıyoruz.
Bir dakika.
Şimdi kablosu falan kopar.
Şurada bir şeyler var. Bir dakika arkadaşlar.
Arkadaşlar yani bakın.
Şunu açabiliriz. Değil mi? Bakın şöyle.
Şöyle gördüğünüz gibi böyle bileğinize koyuyorsunuz. Bir de şunu şöyle göstereyim. Altında şöyle bir tane yer var.
Geri dönüşü.
Biz onun ne olduğunu bilmiyoruz herhalde.
Geri dönüşü.
Orada çöpe atılmaz diyor arkadaşlar.
Çöpe atılmaz diyor arkadaşlar. Çöpe atmayın o zaman.
Çöpe atmayın diyor. Şurada da böyle bir kamera var herhalde. Onu bilmiyorum ne olduğunu.
Şurada arkadaşlar.
Arkadaşlar bir de bunun bir size şarj şeyini göstereyim bakın. Şöyle herhalde bunun bu cam yerine böyle takmışlar bunu.
Şurada yeri var.
Şöyle göstereyim. Şöyle yapınca çıkıyor. Bunun şarj aletinde de onu çıkartınca arkadaşlar şurada şu içine girdi bir dakika.
Şurada bir yeri var. Takıldı.
Şurada arkadaşlar iki tane şey var görüyorsunuz. Şöyle üst tarafta.
Şurada da garanti belgesi.
Onu arkadaşlar
Hangi firma göndermiş bunu? Bir dakika arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
siz görürsünüz zaten onu.
Koluma yapıştı.
Biz şu an yerini bilmiyoruz. Yakınlatıp da bakabilirsiniz.
Okumamız lazım.
Yakınlatabiliyorsunuz.
Yaklaş. Hangi firma göndermiş? Herhalde. Sonra bakarız arkadaşlar. Koluma yapıştı. Şunları toplayalım.
Arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi iki tane nokta var. Bunu çıkartınca o iki nokta şuradaki yere gelecek şekilde koyuyorsunuz. Ondan sonra herhalde bu bizim elimize, yani siz aldığınızda elinize şarjlı gelmeyebilir. Biz bunu açmayı denedik ama açılmadı. O yüzden şarjı takacağız, böyle deneyeceğiz. Sonra hesabımızı bu saate geçireceğiz. Öyle deneyeceğiz. Yani beğenirsek bir tane daha almayı düşünüyoruz arkadaşlar.
Bir şey yok.
Şimdi burada zaten Hepsiburadan'ın şeyi var arkadaşlar. Onu boş verin, ben tam yapamadım onu. Arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim. Başka bir videoda hepinizle beraber görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.